için biliyorum. Soğuk algınlığı varsa sporcu aferin kullanmayacak. Başka şeyler kullanacak. Çok faydasının yanında belki böyle bir negatif ya da bir bileşeninde, belki vücudu güçlü kılmak üzere bir katkı maddesinde isim vermek ne kadar doğru bilmiyorum ama yasaklı duruma girmeyiz inşallah. Dolayısıyla bunlar herkesin bildiği etkenler, etken maddeler. Bunun tedbirlerini alacaklar. Türk sporunu bugün itibarıyla ortaya koyduğumuz irade sayesinde dopingten kurtarıyoruz demiyorum. Dopingten kurtardık. Belki numunelerde yakalanmayan birkaç sporcu daha çıkar. Bundan sonra yapan artık zaten sabotaj yapmış olur. Antrenörünün de affı olmayacak, federasyonunun da affı olmayacak, kulübünün de affı olmayacak, sporcunun da affı olmayacak. Ve federasyon başkanlarımızla konuştum. Bundan sonra bile bile ladesiyeni yakalarsanız 2 yılla 4 yılla sınırlamayın, ömür boyu men cezasını verin.
Peki şimdi
Gerekirse de yeni kanun çıkaralım.
bir sıkıntı var orada mesela bu ödül yönetmeliğinde verilen ödül gidiyor. Dopingli çıksa bile ödül almış oluyor. Bunun geri alınması yönelik bir şey. Çünkü sporcu diyor ki ben doping gibi yaparım, madalyamı alırım, ödülümü alırım. Sonra madalya gitse de ödül kalır.
Öyle değil. Kanunen devlet yetkilileri ödül geri almak zorunda.
Öyle mi?
Tabii tabii. Çünkü o takdirde hukuk genel kaidelerine göre, borçlar hukukunun da genel hükümlerine göre hak edilmemiş bir mükafat var. O mükafatı tahsil etmek zorundasınız. Ama burada ödül yönetmeliği dediğiniz için hemen bir açıklama yapayım ben. Ödül yönetmeliğini düzelttik, değiştirdik, Başbakanlığa gönderdik. Yayınlandığında Türkiye'deki bütün ödüller yarı yarıya ve daha altına inmiş olacak. Olimpiyatta bir sporcu altın madalya kazandığında biz ertesi gün hesabına 2000 Cumhuriyet altını karşılığı TL yatırıyoruz.
Evet.
2000 çeyrek altın değil yalnız. Vatandaş genelde düğünlerde çeyrek altın taktığı için o şekilde zannedilmesin.
Yok. 2000 tam altın.
Tam lira. Tam Cumhuriyet lirası. Sporcu bunu bir kere aldığı zaman, zaten şu an bir altın kaç para bilmiyorum ama ortalama 600 lira olsa 1.2 milyon lira, 1.2 trilyon.
700 lira civarı galiba.
Diyelim ki sporcu olimpiyatta altın madalya aldı. Kulübü bir ev ya da araba alıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi veya Ankara Büyükşehir Belediyesi bir ev ya da araba alıyor. Mutlaka iş adamlarımızdan, müteahhitlerimizden bir tanesi mutlaka her birine birer tane daire armağan ediyor.
Bir şey hediye yok.
Sporcu
Reklam filmlerine çıkıyor.
bir anda milyoner.
Tabii reklam filmlerine çıkıyor. Sponsor anlaşması yapıyor. Milyonlar kazanıyor.
2 milyonluk, 3 milyonluk, 4 milyonluk sporcu haline geliyor. Dolayısıyla sportif performansı da düşebiliyor. Yaşam alışkanlıkları değişebiliyor. Çevresini değiştirebiliyor. Dolayısıyla sporcunun geleceğini de düşünmek lazım. İstikrarını da korumak lazım. Biz şu an Türkiye'de 12 tane olimpiyatlara sporcu hazırlama merkezi, olimpiyatlara sporcu yetiştirme merkezi hazırlıyoruz. Bunlardan 5 tanesi faaliyete geçti. Kamp eğitim merkezleriyle birlikte sayı 12'ye çıkacak yıl sonuna kadar. Buralarda diyetisyen, Mentor, bir profesör hocamızın nezaretinde 12 Olimpiyat Eğitim Merkezi'ni, diyetisyenlerini tek merkezden yöneteceğiz. Yine bir psikolog hocamızın nezaretinde 12 Olimpik Eğitim Merkezi'nin bütün psikologlarını, psikoterapistlerini tek merkezden yöneteceğiz. Yani eğiticiler de eğitimlerini almış olacaklar. Mentörlerinden antrenörlerine varıncaya kadar gerçekten bilimsel yöntemlere dayalı olarak olimpik sporcular yetiştirmenin altyapısını oluşturduk. Buna devam ediyoruz. Tabii tesisleri konuşamadık, konuşamayacağız da belki ama şu an Türkiye'de 786 tane olimpik kriterlere uygun spor tesisinin yapımına devam ediyoruz. Bazıları binaya ne gerek var, önemli olan insan diyor ama insanı ve binayı birlikte organize etmediğiniz takdirde sporcunun antrenman yapacak
Bina, bilgi, insan. Bu üçü bir arada olmadan olmuyor.
olmadığı takdirde olimpik sporcu yetişmez.
Yani ben yıllar önce yurt dışında bir spor tesisinde hasbelkader çalışma imkanı bulmuştum. Oradaki sporcuya dikkat ettim. Artık mesela koşucu koşmayı bırakmış. Koşmayla ilgili bacağındaki bilmem ne kasını çalışacak özel bir çünkü o kas önemli. Şimdi yani haldır huldur koşmuyor adam. Sadece o kası.
Ne olduğunu bilecek. Tabii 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 kesinlikle. İşte bilimsel yöntemlerle çalışmak bu. Olimpik eğitim merkezlerinde bu olacak. Ayrıca sorunuzun bir diğer ayağı vardı. Olimpik sporcu, olimpik seyirci yok. Fatih Bey, olimpik seyirci Türkiye'de yetişmeye başladı. 2012 yılında İstanbul'da Dünya Salon Atletizm Şampiyonası'nı yaptık. 7500 kişilik yeni salondu. Ucu ucuna yetişti. Hatıra olarak cebime koyduğum bileti bile kapıdaki bir delikanlıya vermek zorunda kaldım. Bilet var mı dedi. Yok desem yalan olacak. Hatıra için cebime koydum desem çocuğa haksızlık olacak.
Ayıp olacak.
Çıkardım, kendisine verdim. Full çekti, tek boş koltuk kalmadı. Yine İstanbul'da Sinan Erdem Spor Salonu'nu havuza dönüştürdük. Dünya Kısa Kulvar Yüzme Şampiyonası'nı orada icra ettik. Full çekti, boş yer kalmadı. WTA Dünya Kadınlar Tenis Şampiyonası 3 yıldır İstanbul'da yapılıyor. Ekim'de gene 3. ayak yapılacak, 3. yıl olarak. Full çekti, boş yer kalmadı. Bu yönüyle bakıldığında Türkiye artık Mersin'de Akdeniz oyunlarında bütün salonlar tıklım tıklım doldu. Basketbolda Final Four'lar oynanıyor, voleybolda Final Four'lar oynanıyor. Hem bayanlar takımlarımız hem erkek takımlarımız, salonlar full artı full. Dolu artık salonlar.
Çünkü bir olimpiyatta galiba 6 milyon civarında bilet var.
Ama kızlarımız, Bayanlar A Milli Voleybol takımımız Avrupa Şampiyonası'na gitti. Yanılmıyorsam maçlar Rusya'daydı. Yanlış hatırlayabilirim. Salonlar bomboştu.
Bomboştu.
Siz de izlediniz maçları.
Bomboş.
Çeyrek final oynadık biz. Salon bomboştu. 300-500 tane seyirci vardı. Dolayısıyla çok fazla da kendimize haksızlık etmeyelim.
Etmeyelim.
Branşa göre, reklama göre, tanıtıma göre seyirci geliyor.
Tanıtıma göre.
Bir de bilet fiyatı da önemli tabii.
Tabii. Tekvando Federasyonu ile ilgili ortaya çıkan iddialar.
Ha evet, bir diğer soru daha vardı.
Rüşvet iddiaları.
Ben unuttum bir soruyu diyecektim ki siz sorunuzu unutmadınız.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'ndeki bir tekvando antrenörünün gündeme getirdiği iddialar var. İddialar gündemimize taşınır taşınmaz ben hemen Spor Genel Müdürü'nden rica ettim. Teftiş kurulumuz harekete geçti. Bütün iddialar araştırılıyor. Yani sosyal medyada ben de gelirken okudum. Bunca iddialar var, parmağınızı bile oynatmadınız diye. Hayır. Bütün iddiaları incelemek üzere teftiş kurulumuz harekete geçti. İddialar doğru mudur, değil midir? Bütün bunlara bakılacak. Ama nihayetinde ben tekvando milli takımlar hocasının siz rüşvet dediğiniz için aynı kelimeyle konuşuyorum. Rüşvet alarak olimpiyata sporcu götürdüğü tezine inanmıyorum. Ama gene de teftiş kurulunun neticesini bekleyeceğiz.
Ama şimdi bir bakan ben inanmıyorum dediği zaman teftiş kurulu kötü olacak.
Şöyle ama şöyle. Teftiş kurulu bizde nasıl çalışması gerektiğini çok çok iyi bilir. Çok sağlam bir teftiş kurulumuz var. Olimpiyata 4 tekvando kotasıyla gidilebiliyor. Biz 3'üyle gittik. 4. sporcuyu götüremedik çünkü kota kazanamadık. 3 sporcumuzdan biri altın madalya kazandı. Servet Tazegül. Nur gümüş madalya kazandı. Finalde maç kaybetti. Gözyaşlarına boğuldu ki bize göre de hakkı altındı. Kaybetmesinden dolayı biz de çok hüzünlendik. Üçüncü sporcumuz Bahri çeyrek finale kadar geldi. Grubundan çıkarak yükseldi. Çok sayıda rakibini yenmeyi başardı ama kolu kırıldığı için parmaklarında ciddi bir hasar oluştuğundan dolayı son dövüşünü kazanamadı ve elendi. Olimpiyat ölçeğinde bakıldığında benim gördüğüm böyle bir tablo var. Ha, olimpiyat dışı müsabakalarla ilgili iddiaları varsa teftiş kuruluna ben şunu söyledim: sizi tutan kimse olamaz. İddiaları açığa çıkarmak ve olayları aydınlatmak, vicdanları rahatlatmak sizin asli görevinizdir. Görevinizin gereğini yerine getireceksiniz. Bu konuda en ufak bir tereddüt söz konusu olamaz. Çünkü spor yönetiminin başarısı en iyi sporcuların ulusal ve uluslararası müsabakalara götürülmesine bağlıdır.
Mesela ancak öyle olur.
Yani benim başarım da, Spor Genel Müdürü'nün başarısı da, bizi buraya taşıyan insanların da başarısı iyi sporcuların müsabakalara götürülmesi ve iyi derecelerle geri dönülmesi.
Peki
Hepimizi doğrudan etkileyen bir süreç yani. Buna niye göz yumalım?
biraz da bunları bırakıp Türkiye'deki ve dünyadaki belki en popüler spor olan futbola dönmek istiyorum.
Maalesef mi dememiz lazım bilmiyorum.
Şimdi maaleseflik noktayı daha sonra
Yani niye sadece futbol bu kadar popüler? Keşke o popülarite birkaç farklı branşta paylaşılmış olsaydı.
keşke olsa ama işte Türkiye tabii biraz da bu uluslararası başarıya da paralel. Mesela uluslararası başarı arttıkça basketbol popüler hale geliyor. İşte bu ya da bununla ilgili yayınlar olduğu müddetçe.
Siz de gerçi bir futbol yöneticisisiniz.
Spor yöneticisiyim ben. Yani ben Galatasaray'da futbola değil yüzme şubesine bakıyordum.
Evet.
İkinci başkanın döneminde de. Yani ben spor yöneticisiyim ama ister istemez spor yöneticisi futbolda ilgileniyorsunuz. Kulübün en önemli...
Yüzmede mesela, yüzmeyi çok iyi biliyorsunuz. Şube sorumluluğu yaptığınız için. Şu an Türkiye'de 48 tane olimpik ve yarı olimpik yüzme havuzu inşa ediyoruz. 10 tanesi bitti. Yaklaşık 15 tanesi inşaatına devam edilme aşamasında, bir kısmı ihale sürecinde. Ve bunlar bittiğinde Türkiye'de yüzme havuzu, yarı olimpik veya olimpik yüzme havuzu olmayan il kalmayacak Fatih Bey.
Ve çok sayıda büyük ilçede de başladık. Amerikan milli takımının baş antrenörünü de Türk milli yüzme takımına baş müşavir yaptı. Baş danışman.
Biliyorum, haberim var.
Yani Türk sporunda gerçekten sıra dışı gelişmeler yaşanıyor. Şimdi hedef atletizmde popüler bir teknik heyet oluşturmak, güreşte aynı şekilde popüler bir kadro oluşturmak ki federasyon başkanı değişti. Takım umut vaat eden bir takım. Halter mesela Avrupa Gençler Şampiyonası'nda yarın madalyalarını gazetelerden okuyacaksınız. Avuç dolusu madalyayla dönüyor gençler.
Gençler.
Gençler. Büyüklerde zaten kalmadı.
İyi bir şey tabii, onu da büyüklere nakletmek lazım.
Hı.
Yine de tabii futbol herkesin gündeminde olan mesele. Öncelikle şu şeyle başlamak istiyorum. Galatasaray'da bugün Fatih Terim'in yönetim kurulu tarafından görevine son vermesiyle başlayan bir süreç var. Bu süreç Türkiye Futbol Federasyonu'nun, gerçi Türkiye Futbol Federasyonu özerk olmasına rağmen Türkiye'de her şeyde tabii belli bir siyaset etkisi olduğu biliniyor. Fatih Terim'in milli takım teknik direktörü yapılması. Şimdi federasyon dediğiniz şey futbol kulüplerinin bir araya gelerek oluşturduğu bir yapıdır ve federasyonlar futbol kulüplerinin çökmesi için değil, gelişmesi için çaba gösterirler. Ve bugün de baktığınız zaman Türkiye'yi uluslararası planda temsil eden 4 veya 5 kulübümüz vardır. Bunlar arasında geçmiş performansa baktığınız zaman en iyi temsil etmiş olan bir Galatasaray'dır. Bir de son geçen yıl ve ondan önceki yılki performanslarıyla Fenerbahçe'dir. Ve Galatasaray iyi bir ivme yakalamışken, bu yıl Şampiyonlar Ligi'nde Türkiye'yi temsil edecek tek takım olarak kalmışken, Türkiye Ligi'nde şampiyonluğa da giderken bir yandan, yani şampiyonun en büyük adaylarından biriyken, takımların oluşturduğu, yani Galatasaray'ın da aralarında bulunduğu takımların oluşturduğu federasyon, Türkiye Ligi'nin bu yıl Avrupa'da en iddialı ve tek iddialı takımının teknik direktörünü teklif götürerek Galatasaray'da bir kargaşa sürecini başlattı ve sonunda Fatih Terim gibi bir teknik direktörü Galatasaray'ın kaybetmesiyle, federasyonda kazanıp kazanmadığının belli olmasıyla nihayete eren bir süreç yaşandı. Federasyonun mecbur muydu Fatih Terim almaya? Siz nasıl karşıladınız böyle bir olayı?
Elbette ki mecbur değil ama önce şunu söylemek lazım tabii. Fatih Terim Türkiye'de kalite ve performansını sevmeyenlerin bile tartışmadığı bir hoca.
Evet.
Bir marka, Türk futboluna yaptığı katkı açıkça ortada. Galatasaray'a yaptığı katkı da nihayetinde Türk futboluna yapılan bir katkıdır. Galatasaray'da kurulan düzen ve sistem belki Türkiye'nin diğer büyük futbol takımlarını da aynı ölçekte büyümeye ve kalite yükseltmeye, düzey yükseltmeye mecbur bıraktı.
İşte Türkiye dünya üçüncüsü olduğunda, futbolda dünya üçüncüsü olduğunda Galatasaray'ın Avrupa performansıyla paralel ve Galatasaray'ın bazı üstüne kurulmuş milli takımda oldu. Yani iyi bir Galatasaray veya iyi bir Fenerbahçe olduğu zaman milli takımı da etkileyen bir şey.
2002 yılındaki milli takımın başarısından söz ediyorsunuz.
Evet.
O dönemde Şenol Güneş milli takımın teknik direktörüydü.
Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'di ve Galatasaray nüveli bir takımla gitmişti.
Ağırlıklı olarak Galatasaraylı bir takım vardı, doğru.
Evet.
Şimdi Türk futbolunun yetiştirdiği isimler bunlar.
Sağdan say 10 veya 20 kişi, soldan say 10 veya 20 kişi.
Yok, nerede?
Fatih Terim, Mustafa Denizli, Şenol Güneş, Aykut Kocaman ki ikisi şu an takımın, üçü hatta şu an takımların başında değiller. Ama nihayetinde bakıldığında Türk futbolunun değerleri bu isimler.
Bu isimler.
Benim sevindiğim bir şey var. Fatih Terim'in Galatasaray'dan ayrılmasıyla ilgili değil, genel manada. Spor Toto, Süper Lig'deki takımların neredeyse tamamında Türk hocalar var.
Yerli hocalar çoğunlukla, evet.
Bu Türk futbolu adına iyi bir şey.
İyi bir şey.
Demek ki yabancılar her zaman her şeyin reçetesi değil. Her ağrıya iyi gelen bir ilaç durumunda değiller ve Türkiye'den gerçekten iyi hocalar yetişti. Şimdi benim açımdan önemli olan şu. Bir, Türkiye'de futbolun patronajı Türkiye Futbol Federasyonu'nda. Milli takımın hocasının kim olacağının kararını da nihai olarak verecek olan, teklif götürecek olan, mukavele imzalayacak olan da Türkiye Futbol Federasyonu. Yıldırım Bey o adımı atarken bir hamle yaptı. O hamlesinin doğru bir hamle olduğuna ben inandım ve bu konudaki görüşümü de kendisiyle paylaştım.
Terim hamlesi.
Sayın Demirören, Sayın Aysal'la görüşüp izin aldıktan sonra Sayın Terim'le temas kurdu. Bu bilgi bende var. Bir takımın başkanını yok sayarak hocasıyla temas kurmak hiç kimsenin kabul edemeyeceği, etikte bulamayacağı bir davranış olurdu.
Yani Ünal Aysal milli takım için Fatih Terim'e izin verdi yani.
Milli takım için izin verdi olarak ben bunu anlayamam tabii. Bunu Fatih Terim'le görüşme noktasında izin. Tabii aralarında tam olarak hangi cümleler geçti, aralarında tam olarak hangi cümleler geçti bilmiyorum ama nihayetinde Fatih Hoca bugün bir açıklama yapmadı.
Ne görüşecek, kız isteyecek halleri yok birbirlerine.
Sayın Ünal Aysal bugün bir açıklama yapmadı. Sayın Yıldırım Demirören bugün mukavele imzalayabiliriz Fatih Hoca'yla diye bir açıklama yaptı. Benim sosyal medyadan okuyabildiğim kadarıyla. Nihayetinde ne kadar milli takımla ilgilidir bu süreç? Doğrusu bunu bilemiyorum. Ama nihayetinde Galatasaray'ın hocasını Galatasaray'dan alıp milli takıma götürmek gibi bir durum olduğu kanaatinde de ben değil. Bu noktada herkesin hemen, Fatih Bey, Türkiye'de şöyle bir şey vardır. Siz çok deneyimli bir gazetecisiniz. Söylediğimde hemen hak vereceksiniz diye tahmin ediyorum. İyi bir şey olduğunda sahibi çok çıkar.
Çok şükür.
Ve iyiliği kimse kimseyle paylaşmaz. Ama kötü bir şey olduğunda, sevimsiz bir şey olduğunda, insanların canı yandığında, canını acıtan bir şey olduğunda herkes onu hemen siyasete mal eder, başbakana mal eder. İşte sporla ilgili ise Gençlik ve Spor Bakanı'na mal eder, federasyonla ilgili ise federasyon başkanına mal eder. Herkesin bu süreçte yaşanan her şeyi bir arada değerlendirmesinde fayda olduğu kanaatindeyim.
Tabii bana sorarsanız hata Ünal Aysal'da. Yani Demirören aradığında Yıldırım Bey kusura bakmayın, bizim teknik direktörümüz bize lazım. Bu sene önemli bir senemiz, böyle bir görüşmenin nihayetinde böyle bir sonuç çıkacaksa biz böyle bir şey izin veremeyiz deseydi konu başından kapanırdı. Fatih Terim'de görüş demek izin verdin demek. Fatih Terim milli takım başına geçti, vay ne işin var milli takım başına deyip adamı yollamak demek Bence Fatih Terim yollamak için bir bahane arıyordu Galatasaray yönetimi demek bana göre.
Ben tabii o yoruma giremeyeceğim çünkü camialar ve taraftarlık duygusu çok çok farklı, çok büyük hassasiyetler var.
Tabii ki siz yapamazsınız. Siz onu söyleyemezsiniz.
Ama şu hakkı teslim etmem lazım. Galatasaray gerçekten önceki yıllardan itibaren son 2 yılki performansı da buna dahil. Galatasaray'ın Türk futboluna da, Türkiye'de milli takım futboluna da katkısı tartışılmayacak bir kulüp olduğunu herhalde herkesin ifade etmesi lazım.
Herkes kabul ediyor.
Amatörlere verdiği değer var. Keza bir Fenerbahçe'nin, bir Beşiktaş'ın, bir Trabzonspor'un olmadığı bir Süper Ligi herhalde hiç kimsenin düşünmesi mümkün değil.
İstemez.
Tabii bu takımlarımızın aynı zamanda Anadolu futbolunu da büyütmeleri lazım. Bir Bursa'nın istikrara kavuşması lazım. Bir Kayseri'nin, bir Gaziantep'in, bir Eskişehir'in istikrara kavuşması lazım ve diğer takımların ki Türkiye'de futbol topyekün kendi küllerinden yeniden dirilebilsin.
Bir yere gelirsin.
Ama burada belli fedakarlıklar yapılması gerekiyorsa bunu da zaman zaman camialar kendi ölçeğinde değerlendirecektir.
Camiler büyük fedakarlık yapıyor. Yani bugün baktığınız zaman Türk basketbolu, Türkiye'de oynanan Türkiye basketbolu Ligi Avrupa'nın en iyi iki liginden biri haline geldi. Voleybolda Avrupa şampiyonları çıkartıyor Fenerbahçe. Atletizmde Fenerbahçe'nin yine uluslararası başarıları var. Milli takımdaki pek çok atletimiz Fenerbahçe forması giyiyor.
Kesinlikle doğru. Doğru, doğru.
Yani takımlar hakikaten özveri.
Olimpiyatta gümüş madalya kazandı Gamze Bulut.
Evet.
Mesela Fenerbahçe'nin sporcusu.
Fenerbahçe'nin sporcu. Nevin Yanıt Fenerbahçe'nin sporcusu falan.
Evet, Fenerbahçe.
O yüzden takımlar hakikaten kulüpler bu işlere iyi paralar harcıyorlar, iyi yatırımlar yapıyorlar. Devlet de kulüplere ciddi destek veriyor. Yani bugün baktığın zaman 3 takımın da stadyumunun sahibi Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü. Bütün stadyumlar size ait, siz takımlara bunları kullandırıyorsunuz. Galatasaray yeni bir stat yaptı devlet. Diğerlerinin de bütün stat...
Hani bazıları bizim stadımızı biz kendimiz yaptık veya yapıyoruz diyor ama tabii devletin verdiği arsalar İstanbul'un ya da Türkiye'nin diğer yerlerindeki o kadar değerli kıymetli arsalar ki zaten bunlar artık tartışmaya gerek yok.
Tabii canım. Gerek yok.
Ben bir Türk Telekom Arena'yı artık tartışmaya gerek görmüyorum.
Bence de.
Bir Beşiktaş stadyumunun yeniden Dolmabahçe'de yapılması, bu konudaki Sayın Başbakanımızın fedakarlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın İstanbul Belediyesi ile otobüs garajı için arsa takasına girmesi ve İnönü Stadı'nın arkasındaki otobüs garajını da alarak stadyumun arazisine katması noktasındaki İstinye'de biz yüzlerce trilyon liralık arazimizi Büyükşehir Belediyesi'ne verdik.
Büyük olay. Trilyonluk arazi.
Buna karşılık belediyeden İETT otobüs garajını aldık ve o arsayı İnönü Stadı'na dahil ettik. Ha, İstanbul Belediyesi de bizden aldığı arsalarla yol genişletme çalışması yapıyor. O da o arsayı hiçbir şekilde belediyenin kasasına koymayacak.
Koymuyor.
Bu yönüyle bakıldığında ciddi fedakarlıklar var. Kadıköy'deki stadyum gene İstanbul'un en mutena, en değerli yerlerinden bir tanesi. Bunları biz şöyle değerlendiriyoruz Fatih Bey. Bu kulüpler olmadığı takdirde şimdi Trabzon'da Akyazı projesinin inşaatına başladık.
Türk sporu yok. Türk sporu yok.
Bunlar olmadığı takdirde Türkiye'de spor olmaz, futbol olmaz.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bunu bir israf olarak görmüyoruz.
Katiyen israf değil. Katiyen israf değil.
Bunu çöpe atılmış para olarak görmüyoruz. Ha, yeter ki muhataplarımıza neyin nasıl yapıldığını bilsinler. Zaman zaman ben futbol fanatizmi ve taraftarlık duygusallığı içerisinde şu gibi cümleler okuyorum. İşte sizin derdiniz bizim takımı batırmak mı? Hayır, benim derdim hiçbir takımı batırmak değil. Bizim derdimiz de hiçbir takımı batırmak değil. Galatasaray'ın başarısından mutlu olmak için benim Galatasaraylı olmama gerek yok. Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzonspor'un başarısıyla gurur duymak için illa o takımın taraftarı olmamıza gerek yok. Sorumluluk makamında bulunan insanlar Türkiye'ye değer katan her markadan mutluluk duyarlar. Bu markalar da bizim değerimiz.
Peki son bir reklam arası vereceğim. Son spordaki şiddet olaylarıyla devam edeceğiz.